Sonunda bugün taşınabiliyoruz. Sabahın körü saat 6:20 falan burada. Erkenden kalktık çünkü inanın birçok yeri toparlayamadık. Eda çok rahatsız biliyorsunuz. Yani hayatımda en kötü ev taşıma sürecim diyebilirim size. Çünkü Eda rahatsız. Ama olsun, çocuğumun canı sağ olsun. Yeter ki sağlığı yerinde olsun. Sabahın köründe nakliye aracı geldi kızlar. Hemen bir üst sokağa taşınıyoruz. Ama olsun, insanın içi bir böyle kötü olmuyor değil. Neyse, daha güzel olacak evimiz Allah'ın izniyle. Müteahhite verdik sonuçta. Nakliyeciler evi taşırken <laughs> biz de Eda'la biraz motorla çarşıya indik. Poğaça simit almaya. Harun'a da getirdim. Öyle harıl harıl çalışıyorlar. Bu arada nakliye firmasından çok çok memnun kaldım. Zaten detayları anlatırım. Özellikle Gelibolu içindekilere kesinlikle tavsiye ederim. Şehirler arası da herhalde yapıyorlar. Taşımacılık bildiğim kadarıyla. Burada kredi kartı kavgası var. Biz Eda'la nakliyecilerden önce eve geldik. Bir markete uğradık. Orada kendine küçük böyle bir temizlik kovası seti buldu. Hemen anne alalım dedi. Hasta. Bu arada iğneleri var. Aralarda onu sürekli iğneye götüreceğim. Belirli saatleri var. Bakalım. Artık nakliye aracı geldi ve benim moralimin bozulmaya başladığı dakikalar kızlar. Hiçbir şey istediğim gibi ilerlemedi. Nakliyeden yana problem yok. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Bu ev 4. katta ve camın biri sökülerek asansörlü araçla çıkartıldı hepsi eşyaların. Fakat aksilikler yani bitmedi. Mesela yatak odası çok geniş ve ferah. İki tane boydan boya camı var biliyorsunuz. Önceki videomda ev turunda göstermiştim. Fakat hiçbir şekilde gardırobum öyle büyük ki olmadı. Oraya koyuyoruz olmuyor, buraya koyuyoruz olmuyor. Camın önüne koyuldu biliyor musunuz? O güzelim manzara tamamen kapandı. Çok güzel ışık alıyordu. O tamamen gitti. O kadar üzgünüm ki anlatamam. Yani aslında bunun böyle olacağını biliyordum. Harun'a özellikle söyledim. Dedim ki bak bunu ölçelim. Bak bu gardırop sığmayabilir ama benim çok bilmiş kocam hayır hayır olur dedi ve yatak odasında camın birini tamamen kapattı. Işığın gittiğine mi yanayım? Yani bilmiyorum. <laughs> Çok üzgünüm. Burada Eda'yı hastaneye iğneye götürdüm getirdim. Ağzının kenarlarına bakın, tamamen yara. Bir sonraki gün çok daha kötü oldu. Hiçbir şey yiyemiyordu, içemiyordu. Zaten 2 haftayı geçti, okula gidemiyor. Buna da canım sıkkın. Eşyalarım sığmıyor. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Buna da canım sıkkın. Yani bilmiyorum.
Akşam oldu bile. Çocuk odası böyle oldu kızlar. En azından onun camı kapanmadı. Ama yatağın başlığında duvara doğru hayal etmiştim açıkçası. Gardırobunu da yan tarafa hayal etmiştim. Gardırop burada da yatağın tam karşısına geldi. Ama bu şekilde sığdırabildik diye dua ediyorum. Bunlar da sığmasaydı gerçekten üzülürdüm. Çocuk odası da sığmasaydı ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi can sağlığı olsun önemli olan. Harun gardırobun ayaklarını kestireyim diyor ama asla istemiyorum. Asla yani. Parça parça size çekebildim vlogu, yani videoyu kızlar. Bu ertesi güne ait bir video. Melih geldi. Sadece bir gece yoktu. Babaannesi geri göndermiş <laughs> sağ olsun. Her yer her yerde. Yani o kadar korkunç durumdayız ki. Böyle yatacak kendimize bir yer bulduk ve yattık. Doğalgazımız açık değil. Kombide bir problem var. Evde henüz televizyon yok. Yani bir sürü aksilik, bir sürü. Mutfak deseniz öyle. <laughs> Allah'a emanet. Hemen rafa salçalarımı yerleştirdim. Fırınım hiçbir şekilde sığmıyor. Perdelerim en büyük problem. Evin hiçbir perdesi olmuyor kızlar. Ya. Buranın tavanı çok daha alçaktaymış. Benim perdelerim ne yatak odası ne salon hiçbiri olmuyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Attım kendimi dışarıya. Şu an pazara gidiyorum biliyor musunuz? Mutfağa böyle taze sebze meyve alabileyim diye. Evet, bir iki bir şey alacağım. Hemen motorla gideceğim. Hızlıca da döneceğim. Çocukları da babalarıyla birlikte bıraktım. Azıcık hava alayım dedim çünkü çok moralim bozuluyor. Geldim hemen eve, bir 40 dakika falan sürdü zaten. Yakın küçük yerde yaşamanın avantajı. İşte ıspanak, pırasa, domates, salatalık vesaire aldım ve Eda'nın en sevdiği yemek çok enteresandır, bilenler bilir, taze fasulye. İki farklı yerden aldım taze fasulye. Hemen böyle bunları da dolaba yerleştireceğim ama önce dolap temizlenecek. Hiçbir şeye yetişemediğimi düşünüyorum. Gerçekten Eda hasta. Yatak odasını yerleştirmeye başlıyorum. Bir taraftan Melih, bir taraftan Eda. İnanın çocuklardan fırsat buldukça parça parça yapmaya çalışıyorum. Kimseden de destek gerçekten beklemiyorum, istemiyorum. Çünkü yani daha önce yaşadım, <laughs> deneyimledim. O yüzden böylesi iyi. Yetişebildiğim kadar, olduğu kadar yavaş yavaş. Önce çocuklarım.
Huzurum. Sonra hepsi yavaş yavaş olur. Evin içine bir girdik ya. Önemli olan o. Bu arada şu poşetin tamamı verilecek ve dolap uygulamasına yükleyeceğim. Bu süreci de anlatacağım size.
Şimdi Eda'yı Harun aldı, hastaneye götürdü. Burada yatak odasında yanımda olmak istedi. Uyuyakaldığı için çok da ses yapmamak için burayı çok fazla toplayamadım. Çünkü öncelik tabii ki de çocuğumun sağlığı. Ağzındaki çok yüksek ateşli olduğu için günlerdir ağzında yaralar çıktı. Damağında, dilinde ve ağız çevresinde. O yüzden beslenemiyor. Yani su bile içse ağlıyor. Yandığını söylüyor. Şimdi hastaneye götürdüm. Serum veriyorlarmış. Melih de uyuduğu için ben Melih'le kaldım. Biliyorsunuz burası küçük bir yer olduğu için hastanede yakın. Birazdan gelecekler. <laughs> Yorgunluktan bugün yüzümü bile yıkamadığımı fark ettim. Şimdi onlar hastaneye gidince hemen şöyle bir yüzümü yıkadım. Geldim. Bir de kahvaltımı biliyor musunuz? Hiçbir şey yiyemiyorum. Meyveli yoğurdun içine biraz yulaf koydum. Şöyle. Ayaküstü onu da atıştırayım dedim. Neyse şimdi ben buranın bir bölümünü topladım kızlar. Gerisini de yavaş yavaş birlikte toplayacağız. Parça parça yapabiliyorum çünkü çocukların ikisi de bende ve Eda rahatsız olduğu için bu şekilde gidiyor. Çok da fazla aksilik oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Düzeleceğiz inşallah deyip işlere kaldığım yerden devam ediyorum. Ben size neyi söylemeyi unuttum. Gerçi siz videoda fark etmişsinizdir ama ben gittim saçımı kestirdim. Şöyle şuralarda falan şu an çok kötü ve kirli olduğu için salmıyorum. Onu da gösteririm böyle fönlüyken. Böyle kan değerlerime baktırmam lazım aslında. Son zamanlarda çünkü inanılmaz derecede saç dökülmem vardı. Bu Melih'e doğum yaptıktan sonra ben zaten başlamıştım. Ama muhtemelen dediğim gibi bazı değerlerimde eksiklik var. İlk fırsatta gidip baktıracağım. Çok fazla dökülüyordu. Avuç avuç falan dökülüyordu hatta. Gittim bir anda kırtık kestirdim. Öyle. Ama rahatladım.
Hemen bazamın altını açtım. Bir sildim orayı. Zaten temizdi. Yavaş yavaş yerleştirmeye başlayacağım. Ama hurçlarla yerleştirmeyeceğim. Bazanın altına çok kullandığım şeyleri koyacağım çünkü.
Ben burada bazanın altını yerleştirirken bakın kim uyandı. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Öpücük at. Yap. Parmakla at. <laughs>
Anne,
Onu nereden buldun ya?
Bazanın altına yerleştiriyorum yavaş yavaş kızlar. Ay şöyle ışık gitti. Yani hurç, bir sürü hurcum var ama çok böyle günlük kullanacaklarımı hurca koymuyorum. Açıp o hurcun içerisinde bulmak çok zor oluyor. Bir de yatağı böyle çok hurcu doldurduğumda kabarık oluyor yatak.
Açıkçası bu bile büyük bir başarı diye düşünüyorum. İki çocukla bu kadar yapmış olmak bile kendimi tebrik ediyorum.
Hiç hoşlanmıyorum. Ha hayır, oraya çıkmıyoruz. Girmiyoruz.
Bu şekilde de motive ediyorum ama nasıl yorgunum.
Durumlar böyle yani. En son yerleştirince yine göstereceğim size.
Çünkü benim yapım böyle kızlar. Çok fazla kendime yüklenmek istemiyorum. Bu sefer mutsuz oluyorum. Bakın mesela burada tütsümü yaktım. Misler gibi plastik bardağımda kahvemi içiyorum. Bu organizerlerim hep yıkanacak. Şunlar da kokular, reklam falan değil ama ben bunları BİM'den alıyorum. Kıyafetlerin arasına çarşafların, havluların çok güzel oluyor. Mutlaka biliyorsunuzdur ama bilmeyenleriniz için tavsiye. Tütsü yakacağım derken ortalığı yakacaktım. Var mı aranızda tütsü seven bilmiyorum ama ben yıllardır çok keyif alıyorum. Burası da <laughs> banyo bölümü. Bunlar da hep banyo toparlanırken kategori kategori ilerliyorum adım adım. Bunlar da yerleşecek. Çöpler var, atılacak. Halılarım çok uymadı ama olsun. Bu kadarı bile benim için şu an yeterli. Perdemin kanatları da orada ama maalesef o da uymuyor. Benim evimin tavanı çok yüksekmiş gerçekten. Bunu anladım. Yani yatak odasının manzarası kapandı, tüllerim olmuyor, kanatlarım olmuyor. Şu kadarcık bir alan var. Buraya ne yapacağız bilmiyorum. Bir yıl, 1,5 yıl sonra çıkabiliriz. Sıfırdan perde, tül, kanat bunları yaptırmak istemiyorum. Bakar mısınız? Koskoca cam gitti. Kapandı. Yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde bir formül üreteceğim. Yenisini almak istemiyorum. Yani gerçekten bu taşınma sürecinde daha minimalist yaşamayı kafaya koydum. Yani kullanmadığım her şeyi ayıklayacağım. Artık stok yok. Buna eminim. Bakıyorum hep böyle bazaların altları, mesela diğer evimde gömme dolaplarım vardı benim, eşimin anneannesinden kalmaydı o ev. Rahmetli Nurten anneanne bol bol yaptırmış. Hep böyle bir stokçuluk, neden bilmiyorum. Çok eşya demek çok fazla iş yükü demek. Ben bunu anladım. Kullanmadığım çoğu şeyi de bırakacağım. Perdelerimi gösteriyorum size çünkü olmuyor, çok uzun. Böyle perde kıskaçları oluyor ya. Muhtemelen onlarla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Melih de uyandı, yanıma geldi. <laughs> Ben size videoyu hazırlarken. Bazanın altını az önce de söylemiştim zaten, böyle hurçlarla doldurmayacağım. Çünkü hurçların içerisinde bir şey arayıp bulmak çok çok zor oluyor. Böyle zaten çok fazla günlük kullanmadığım şeyleri de buraya koymayacağım. Böyle.
Hani katlı ve düzenli olsun, benim için önemli olan o. Hurçları da mesela yukarıda çatı katındaki bir odamız var ya, kullanılmayacak bir oda. Orayı depo gibi kullanacağım. Bütün fazla olan malzemeleri oraya koyacağım. Böylesi daha iyi olacak. Hem böyle gözüm görüyor. Hani hurcun içinde bazen neyi nereye koyduğumu unutabiliyorum. Böyle daha iyi benim için. Bu arada etraftaki dumanlar tütsüden geliyor biliyorsunuz. Bu çantalarda kullanmadığım çantalar. Onları da muhtemelen bir iki tanıdığıma vermeyi düşünüyorum. O da nasıl güzel kokuyor biliyor musunuz? Vanilya kokusu bu. Vanilyalı ve Hindistan cevizli olan bütün kokulara aşığım. <laughs> Çok seviyorum. Lavantayı da çok severim ben. Sakinleştirici etkisini hissediyorum yani kendimde. O yüzden. <laughs> Hemen çantaları bazanın altına koyuyorum. Çünkü aklımdaki kişilere vereceğim kısa vadede. Bu da plaj çantam. Öyle hızlıca buraları toparlıyorum hemen. Askılarım diğer evde çok fazlaydı. Şimdi bu artık hani bir oturabileceğim kadar düzeni kurduktan sonra kızlar askıları falan gardıroptaki tek renk yapacağım. Ama şu an onlarla oyalanacak vaktim inanın yok. Yaşayabilecek kadar <laughs> çocuklarla düzenimi kurmak amacım sadece. Daha sonrasındaki o uyumu zamanla yavaş yavaş yakalarız. Bu bavullar da silinecek, temizlenecek güzelce ve çatı katına çıkarmayı düşünüyorum. Hani ayağımın altında, yatak odasında çok fazla dağınıklık olsun istemiyorum. Çıksın o da böyle ardiye gibi, kiler gibi bütün ıvırı zıvırı toplar. Ah canım perdelerim, bunları da yıkayıp getirdim. <laughs> İnanın bavulda misler gibi kokuyor. Ama uyumuyor yani, ne yapacağız bilmiyorum. Yeni perde yaptırmayacağım ama kesinlikle. Yok yani eşya eşya hayır. Beni durdurun bu konuda. Yazın yorumlara yani, yaptırmayayım. Gerçekten yaptırmayayım.
Şu poşet var ya, bunların yani ayıklanmış hali kızlar. Artık bir bölümünü dağıttım ihtiyaç sahibi olanlara, çevreme ya da belediyelere böyle bırakılıyor ya, birçok şey yolladım. Bunların içinde de dolap uygulamasına falan yükleyeceklerim var fırsat bulduğumda ama ilk fırsatta onu da yapacağım. Artık gerçekten akıllandım mı diyeyim, ne diyeyim size bilmiyorum ama biraz daha minimalist yaşamak istiyorum. Az eşyayla. Yani hani çok yoruyor eşya. Ben bunu fark ettim. Dağınıklık hiç bitmiyor. İstediğin kadar evin büyük olsun, gömme dolapların olsun. Gerek yok yani. Bir şeyi alıyorsam başka bir şeyi mutlaka artık elden çıkaracağım. Bunun sözünü kendime verdim. Daha minimalist yaşayacağım. Evet, bu bereleri falan da en son poşetin üstüne attım Melih'e. Şimdi hızlıca süpürüp hemen bir paspas atacağım kızlar. Size de çok sıkılmayın diye hızlandırılmış gösteriyorum. Bugünü artık yatak odasına ayırdım. Bölüm bölüm yapacağım. İki çocukla bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Kendimi çok fazla yormak ve yıpratmak istemiyorum. Aksi takdirde benim psikolojim bozuluyor. Yorulduğum yerde mola veren insanım. Çok yorgun uyuduğumda sabahları çok mutsuz kalkıyorum. O yüzden içime sine sine bu şekilde iş yapmayı seviyorum ben. Çok sıkıldığım yerde bırakıyorum mesela, alıyorum çocukları dışarıya çıkıyorum. Geldiğimde kaldığım yerden devam ediyorum. Bir hava almak iyi geliyor. Deneyin. Kendinizi bir işe böyle ille bugün bitireceğim diye zorlamayın. Planlı ve programlı olduğunuz sürece bence sıkıntı yok. Ben her zaman böyle yapıyorum. Bu arada oradan gördüğünüz gibi çay kaşığı çıktı. Bizim evde küçük bir fare yaşıyor. Her an her yerden her şey çıkabilir. <laughs> Buna hazırlıklı olun. Çünkü size artık daha fazla video çekeceğim. Bunun sözünü verdim. Böyle bütün rutinlerimi sizle paylaşmayı düşünüyorum. Eğer ki sistemi oturtursam haftada 3 video gelir. Önemli olan düzeni oturtturabilmek. Daha aktif kullanmak istiyorum YouTube'u. Hem bu şekilde kendi işlerimi de düzene koyabilirim. Böyle rutinler oluştururum. Bu arada oradaki kirleri görüyor musunuz? Orayı silmem lazım. Dayanamıyorum toz görünce. Benim bu evi tam olarak yerleştirmem kızlar bence bir ayımı falan alır diye düşünüyorum. <laughs> Çocuklarla bir ayda anca toparlarım, anca temizlerim.